Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın şu uçan şeyler var ya. Annemler oraya biniyor. Benim korktuğum için bilmiyorum. Bakın annemler şurada. O şu değil. Şu. Bu uçan şeylere binecekler. Halk da var burada. Anne! O zaman ben annemler binince hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gidiyor şu an.
Hayır ya. Hayır anne. Neye bineceğim? Onu da kusarsan ondan midem daha çok bulanır. O hep dönüyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem bindi. Gördüğünüz gibi annem size el sallıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Merhaba. Bakın arkadaşlar yakınına geliyorum. Şu an herhalde kemer mi ne takıyorlar. <laughs> Ben binemem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annemler gidiyor. Anne korkuyor mu? Korkuyor mu? <laughs> Annem korkuyor arkadaşlar. Ben de korkuyorum da neyse. Bakın dönmeye başladılar. Dönüyorlar. Disney'den ders aldı. Neyse. Bakın arkadaşlar annem geliyor. <laughs> Arkadaşlar annem uçuyor. <laughs> Anne orada uzaya gitmek nasıl bir şey? Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem uçuyor ya. <laughs> Anne orada havalar nasıl? Çok güzelmiş arkadaşlar. Hayvan gibi ses çıkıyor. Bakın annem geliyor. Gelmekte olan ve geldi. Puh! Neyse. Şimdi şöyle yaklaştıralım. Desemin döndür sal. Bakın arkadaşlar şöyle bir parkımız var. Şurada dönme dolabı falan. Burada dönme dolabı falan vardı ama artık yok. O sırada annem geliyor ve bana. Neyse. Şurada da parkımız var gördüğünüz gibi. Burayı bazılarınız biliyordur çünkü Ünye bura. Woohoo! Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi annem aşağı indi. Duruyor şu an. Oho arkadaşlar. Duruyor sanıyorum. Biz de buradaki kurallarımıza uy- uyalım. Görevli personel sizi şöyle gidelim. Ben şuradan. Oho! Uzaylılar. Arkadaşlar uzaylılar dünyayı istila etti. Uçuyorlar şu an gördüğünüz gibi. Uzaylılar uçuyor ve wow! <laughs> Ben de anneme söyleyeceğim, eğer izin verirse hemen ben de bineceğim annemle. Allahu Ekber. Arkadaşlar annem uçuyor. <laughs> Şuradan tipini de göstereyim. Dibi dibi dip dip dip. Uzaylı istilası geliyor arkadaşlar. Geliyor, geldi. Demet Akalın.
Bu arada arkadaşlar bu ürün üç dakikalık bir şey. Anne! üç dakikaymış lan bu. Uhu! Bineceğim. Şimdi arkadaşlar ben de bineceğim buraya. Annemler bir dursun. üç dakikalık saygı duruşu üç dakika değil. üç dakika oldu bir dakikada. üç dakikayı çıkardım ben. İyi. Oh! Arkadaşlar ya dersini hem ders alıyor hem de uçuyor. Bakın şurada da döndüren şeyler var. Annemler zaten tamamen uçuyor yani. Arkadaşlar annem gördüğünüz gibi iniyor. İndi. Olsunlar şeylerimizi. Arkadaşlar şeylerimiz çalınmasın ya. Şurada bakın. Görüyorsunuz. Annemler de şurada. <laughs> Uçuyorlar. Şimdi birazdan biz de oraya bineceğiz. Anne! üç dakika geçmedi mi? üç dakika. Geçtiyse e, durmanız gerekiyordu. E, şu, nerede yazıyordu arkadaşlar bakın. Arkadaşlar. Bakın. Ürünün süresi yaklaşık üç dakikadır diyor. Nasıl oluyor lan o zaman? Yine uçuyorlar. Lan uçmayı ne zaman bırakacaksınız? Arkadaşlar ya uzaydan selamlar veriyor. <laughs> Arkadaşlar halka bir dakika şimdi halka bakın. Yani Hulk'a. Tipini kesin. Herhalde bitti arkadaşlar. Annemler iniyor. İniyorsunuz mu? Arkadaşlar görüyorsunuz iniyorlar. Hüsnemi'den ders aldım. Döndüm Mevlana gibi. Hüsnemi'den ders aldım. Ve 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 Kaplumbağa yaş hızına geldiler.
Annem hala inmiyor.
Neden sen buna bilmiyorsun ki?
<laughs> Aa bu arada sen yine bineceksin ki. Çünkü ben tek ben tek başıma binemem ki.
Ben buna hayatta bilmem. Çok kalkıyor var ya, hiç senlik değil. Çok kötü oluyor.
Tek ben mi bineceğim?
Bir tek başına.
Hayır.
Ay çok kötü oluyor, yürü.
Asla binmem tek başıma.
Yürü yürü.
Ya yürü git ya. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Asla binmeyeceğim oraya tek başıma. Ya da gelmeyelim sonra. Ya yürü git lan.
Tamam, ben de sana bineceğim. Abim benim binmemi istiyor.
Hayır.
Için tehlikeli.
Ha?
Yanınızda büyük olmadan olmaz.
E o zaman niye bilmiyorsun?
Ben binemem, içim kalkıyor diyorum.
Bir dakika. Ben videonun sonuna geleyim.
Yeter artık, bırak.